Dargınım biraz biraz da uykusuz, bu cinayetine mağdur oldum kuşkusuz. Ben sever dedikçe ölüme baki kaldım, İçimde sanki kaldı. Yasaktı yollarım ve ölüme düştüm, önüme düştü kollarım. Senden uzaklarda yaşamak inan ölüm bana. Ecel gelir cana, yokluğunsa yara, bende dost olunca duman döner çark dönünce para. Elinin kiri sanar düştüğünde dara. Yokluğun şu kalbimin derinlerinde boşluk oldu. Cefası ciğerlerimin karaya döndüğü, içimde közlü yandı. Son sigaram söndü, ben de acıya güldüm, öyle bakma. Yitirdim bu ömrü. Gülüp geçtiğim sokaklar yabancı, sen yalancı. Aşk yabancı düş kurunca son defterde kapandı. Sen de bizi hiç düşünmedin, başka tende avandın. Bıraktım o ayakları, sen de burada kaldın.
Bana ecel olsa gözümü kırpmadan gelirim inan. Adın ölüm olsa koşa koşa gelirdim ölüme inan. Bana ecel olsa gözümü kırpmadan gelirim inan. Adın ölüm olsa koşa koşa gelirdim ölüme inan.
Çünkü sevgi her yerde yaşamaz, kurur gider demişti bir şair. Aslında yalan mıydı? Çünkü sevgi denen kitap yanmıştı, yok olmuştu, gördüm. Ellerimde hissettim, parçalanmış tam ortasında kışın. Bir kadın parçaladı elleriyle, gördüm onu, bağırdım. Duymadı, kara bulutlar kapladı dünya, görmüyor musun? Aşk gezegenden yok oluyor, duymuyor musun? İnsanlar nefsine hakim olmadığı sürece gerçeklik, doğruluk hayatımızı terk eder. Bir yalan bürür hayatı, güven denen şey kalmaz. Kimse sarılmaz bir daha, korkar, güven biter. Farkında değilsiniz, hayatınız yok oluyor. Ölüm hala aynı yerde, tam yanında duruyor. Farkında değilsin, hayatın yok oluyor. Ölüm hala aynı yerde seninle duruyor.
Bana ecel olsa gözümü kırpmadan gelirim inan. Adın ölüm olsa koşa koşa gelirdim ölüme inan. Bana ecel olsa gözümü kırpmadan gelirim inan. Adın ölüm olsa koşa koşa gelirdim ölüme inan. Bana ecel olsa gözümü kırpmadan gelirim inan. Adın ölüm olsa koşa koşa gelirdim ölüme inan. Bana ecel olsa gözümü kırpmadan gelirim inan. Adın ölüm olsa koşa koşa gelirdim ölüme inan. Bana ecel olsa gözümü kırpmadan gelirim inan. Adın ölüm olsa koşa koşa gelirdim ölüme inan.
Bana ecel olsan, gözümü kırpmadan gelirim inan. Adın ölüm olsa, koşa koşa gelirdim ölüme inan.